Merhaba arkadaşlar, PES 2017'nin online ücretsiz deneme versiyonu çıktı. Birlikte şimdi inceleyeceğiz. Bunu geçelim. Online oynanabiliyor. Ama MyClub gibi, Ana Lig gibi özellikleri maalesef kullanamıyoruz. Gösteri maçında da gene demodaki takımlar mevcut ama online maç yaparken PES Lagune'de istediğimiz takımı alabiliyoruz. Evet, böyle bir menüsü var. Full sürümdeki menüyle hemen hemen aynı. Sadece diğer özellikler yok, konmamış burada. Gösteri maçında yine demodaki takımlar mevcut. Ama PES Lagune'de istediğimiz takımı alabiliyoruz. Ve full sürümdeki oynayan insanlarla maç yapabiliyoruz. Böyle bir şey çıkıyor karşımıza. PES Lagune modu geliyor. PES Lagune'nin deneme moduymuş bu. İleri diyelim. Başlama oluşu diyoruz ve rakibimizi bekleyeceğiz. Ama ilk önce tabii takım seçeceğiz. Ben bir Borussia Dortmund almak istiyorum. Tabii bununla yenilirim ama pek de alışamadık zaten PES 2017 bir acayip. 10 dakikadır ağ ortamı test ediliyor arkadaşlar. Anca geldi. Bakalım adam bulabilecek mi? Bunu bulması yarım saat sürecek galiba arkadaşlar. Öyle sürerse videoyu sonlandırmak zorunda kalırım. Zaten yapanlar, oynayanlardan görmüşsünüzdür ama sanki birisi geliyor gibi oldu. Bakalım. Gelecek misin, gelmeyecek misin? Hadi. Gel artık. Evet, Sims diye birini bulduk. Açık ağızlı bir adam. Bakalım şanslıysak kazanabiliriz. Derecesini etkileyecek olan 10 maçta oyuncu çaylak olarak görünmeyecek. Bu oyuncuların derecesindeki değişiklikler. Aa, ikimiz de Borussia Dortmund. Allah Allah, tesadüf bak. Oyun planı. Hayır. Hayır. Şimdi güzel bir diziliş. Evet, şunu alacağım.
Defans talimatları, önde baskı, tam defans, güçlü, geniş, orta, hücum, kontratak, kısa pas, geniş, diziliş skoru. Allah, adamın taktiği çok fena duruyor. Bakalım ne yapacağız. Gol yersem çıkarım zaten. Yapacak bir şey yok. Bu arada oyunun sesini de kısmayı unutmuşuk. Bakalım ses nasıl çıkacak belli değil.
Warm welcome to you all from Buenos Aires.
Şu an benim sesimi duyamayabilirsiniz.
We hardly require an introduction.
Bu oyunun gürültüsünden kısmayı unutmuşum.
It is, of course, the world famous Bombonera.
Siz oyuna odaklanın.
And I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise.
O kamera açıları ayarlı değil, eyvah.
Thanks, Peter. Hello, everybody. Ready to see what unfolds in this
Bu da benim gibi dövme <laughs> ücretsiz sürüm oynuyor herhalde.
It's
Hadi. Vur ileri şunu ya. Hadi.
Schroeder.
Kendi kaleme gitmiyorum değil mi lan? Çok boşluk bırakıyor adam. Tüh, keşke vursaydım zamanında ya.
Get the pass he's looking for.
Hadi. Vallahi bu adam ben yeneceğim gibi geliyor ama bakalım. Aha. Free kick mi lan? Ah, offside.
Well, when a defence makes variation like that, they usually catch someone straight.
Oha, iki kişi birden armut gibi.
Piszczek.
Alışamadım. Bu adam beni yener ya. Numara yapıyor. Oo.
Get his head on that. Strong. Yeah, the goal came from very good football from the opposition, but quite a static defence was pretty fortunate to survive that moment, so should have been much worse.
Sesim duyulmayabilir. Alışmak zor.
And it's Cahill.
Vur onu. Ah be, ah be. Hadi bir orta. Kafa vuracak hadi. Ah be.
Mario Götze.
Gol atarsam kapatırım ya videoyu. Ya da gol yersem falan filan. Bu kadar uzatmaya gerek yok.
Mario Götze.
Eyvah eyvah. Ya düzgün bir paslaşmam lazım benim.
They got it back as soon as they gave it away.
Yuh be, adamı yıkıyorsunuz be. Hadi. Şuradan bir kafalık. Yok mu kafa vuracak ya?
That wasn't the greatest of balls.
Aa. Korner sanmıştım.
Papastathopoulos.
Allah Allah.
Good work on the right flank. Now what's next? Good push through.
Golün sinyali geliyor. Belli yani.
Massive lead!
Evet. Oynuyor oynuyor ezberledik artık bunları.
A lovely header, but really it was all about the delivery. And look, it's often the timing of the jump that dictates whether you do that header. If you get it slightly wrong,
Bir gol atıp bari öyle bitirsem videoyu ya.
beautifully met and release. Take on it's 1-0. That going to be the
Vur lan. Gol be gol.
Well, we're all back to square one, but I hope this game opens up from here. It looks as if it will happen.
Adam bildiğin oynamıyor şu an oyunu yani. Bakın. İpnelik yapıyor. Az farkla kaçırdım ya. Az farkla kaçırdım ya.
Exceptionally well to control that in the shallow way, and he stood just enough room. He generated
Allah bu kamera bana hoşuma gitti. Her tarafı görebiliyorum böyle. Adam çok fena bir gol kaçırdı.
he just coped with room to spare.
Durdurarak şey yapacağım videoyu. Fazla uzamasın. Heyecandan konuşamadım. Çok haince bir gol yedim.
Now, the skipper has made such an important
O kadar haince bir gol ki. Yenildim.
ball in there was simply superb for the Okay, thoroughly disappointing outcome.
Evet arkadaşlar, 3-1 yenildim. Alışamadım tabii. O yüzden yenildim.
Summarise what we've seen today, Jim.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Well, obviously they'll be disappointed with the loss, but you know, they'll be back on the training ground sure their confidence that will undoubtedly be highlighted.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Abonem yok. İzleyicim yok. Lütfen.
That's it for today. Thank you, Jim, and goodbye.
Bye bye. O da goodbye dedi. Hakem de goodbye dedi. Ben de goodbye diyorum. Bye bye.